Fatih Hoca'dan komik fıkralar.
Evet çocuklar, şimdi geçen gün fıkra da değil daha doğrusu komik söz gibi bir şey. Geçen gün şimdi Armine'den 280 lira, 280 üstüne basa basa söylüyorum, 280 liraya bir atkı aldım, tamam mı? İnanamam, ilk defa o kadar pahalı bir şey aldım. İnanamazsınız. Aldım, soğuk havalarda atkı, sırf atkı üşümesin diye giymiyorum. Sıcak havalarda artık kime kısmet kime niyet. Şimdi bir gün okuldayım, tamam mı? Bir kız geldi bana saat sordu. Allah kalbim çok atar ama tabii beni bu ucuz numaralarla kandıracağımı düşünüyorsa tabii kandırabilir. Çünkü ben her türlü sevgiliyi açıyorum. <laughs> Allah. Şimdi dersteyiz. Hoca her diyor ki hep aynı parmakları görüyorum. Ben de işte şey olsun diye orta parmağımı kaldırdım hocaya. Hoca hemen beni dersten attı. Şimdi Omar reklamını izledim. Bir tane çocuk şimdi çamura yatıyor, top oynuyor, çamura yatıyor. Eve geliyor, annesi hiçbir şey demiyor. Alıyor, üstünü çıkartıyor. Şimdi ben de dedim onu bir deneyeyim dedim. Çok utandım tabii o çocuktan. Gittim üstümü de gittim çamura yattım. Arkadaşlarla oynarken çamura ittiler. Çamura düştüm. Annemin yanına gittim. İki top fırça. Sımsıkı kolumu zıngıllatırım. Bu ne arkadaşım ya? Şimdi geçen gün Nossa Nossa şarkısı çalıyor. Allah'ım bu nasıl bir şey? Nossa Nossa Asiusi sallıyor. Nossa Nossa'yı söylüyor. Türkiye'de %99.9'u kesin Nossa Nossa, gerisi kesin öyledir arkadaşım. İlk sınavda şimdi 100 aldım. Ya işte sınav şimdi derste ikinci sınavlar geldi. Ya geçerim zaten 100 almışım diyorum, çalışmıyorum. Şimdi bir de alçak aldığım ders var. Dersten alçak alıyorum. <laughs> Ya zaten alçak almışım, ne geçeceğim, yine çalışmıyorum diyorum ve yine çalışmıyorum. Arkadaşlarla paraya ihtiyacımız var. Ben hemen bir espri oluşturdum. <laughs> Ayağı olmazsa ayağı ağlıya bir mesaj yatırım, 1 trilyon yatırım benim bankaya. Şimdi geçen gün ayağını gördüm. Baktım üstüne kırmızı, arabasına baktım siyah. Bu ne arkadaşım dedim. Ali Ağalı bana ne dedi? Üstüne göre araba seçmek çok zor dedi. Bir de duydum ki Maslak 1453 müdür nedir? O iptal edilmiş. Tabii Ali Ağalı benim kankam olur. Gittim yanına. Ne oldu ya, iptal edilmiş senin o şey demiş. Ha ya, Orman Bakanlığı mıdır nedir? İptal etmiş. Orman Bakanlığı'nı satın almak için kendimi zor tutuyorum, inanır mısın? 1, 2, 3. Lan keşke Çin'de yaşasam lan, düşünsene sevgilinden ayrılırsın. Her tarafa bakıyorsun. Bütün kızlar aynı senin sevgilin gibi. Hiç aşk acısı falan yoktur bu dünyada ya.
Şimdi kankamın yanındayım. Tabii Mert'in yanında. Dedi kanka nereye? Diş doktoruna. Niye dedi. Dedim kolum ağrıyor, onun için diş doktoruna gidiyorum dedim. Çocuk orada bayıldı gitti zaten ya. Baş baş baş. Şu kapıdan geldim, elbise almışım. Aynen şu şekil. Tırsa tırsa geldim kapıdan. 100 liraya bir elbise aldım. Karşıda babam oturuyor. Kaç liraya aldın lan sen onu? Dedim baba 50 liraya aldım dedim. Babam biraz şey yaptı ama tabii babamla geçtik. Sınıftayız. Sınıftan içeri girdim. Montumu 1, 2, 3. Şöyle sınıftan içeriye girdim. Montumu atmıştım da böyle 100 milyonluk mont. Kim nerede bulsun? Orada arkadaşlarım oturuyor. Hepsi fakir tabii. Dedim, böyle herkes bana bakıyor.
<clears throat>
Birden oradan birisi
Lan ne kadar aldın?
250 lira diyorum. Dur, dur. Şimdi geçen gün bir şey buldum. Bir mağazaya girdim. Ucuz mağaza diye takıtıyorlar işte. Aynı bir mağazaya girdim, 49.99 diyor. Üstüne basıyorum 49.99 diyor. Gittim mağazaya, 49.99 diyor tabii. Ben bu komiğime geldi. Sonra gittim. Ben dedim ki bende 49.95 kuruş var. Sonra dedi ki bir yerden bulun 5 kuruşunuzu dedi. Sonra ben gittim bir yerden 5 kuruşumu buldum. Her neyse tabii inat olsun diye yapıyorum. 5 kuruşumu buldum. Verdim ona. 5 kuruşu falan verdim. Dedim ki madem benden 5 kuruşu isteyecek adamsınız o zaman bana bir kuruşu verin dedim. Bime girdim. Baktım orada Lekova. Baktım orada Leporta. Baktım orada ne bilmem bir şey. Arkadaşım ne o mu? Ne bu ne ya? L L L. Artık yeni bir enerji içeceği çıkacak. L havle ve la kuvvet yani. Anneme gittim. Dedim ki anne yılbaşında arkadaşın evine gidebilir miyim? Git dedi gitmesine ama annemden gelen cevap nedir biliyor musunuz? Git ama bak. Git ama 11'den önce gelme. Ya arkadaşım nedir ya? Yılbaşı zaten 12'de bitiyor, 12.30'da bitiyor. 11'de nasıl geleyim ya? Ben gün trafikte kaldık. Şimdi heyecanlandım bir anda. Mustafa Ceceli hani trafikte kalıyor. Birden herkes şarkı söylemeye başlıyor. Yağmur olarak at beni diye işte şarkı söylüyor. Lan trafikte kaldık. Bir Allah'ın kulu çıkıp şarkı söylemez mi ya? Allah'ım ya. Hiç kimse söylemiyor ya. Direkt üstümüze çıkacağım. Acun, şimdi ben Acun'a dedim sen bana ne öğreteceksin? Acun dedi ki yeni tanıştığın insana siz denir dedi.
Siz denir sana bak. Yeni tanıştığın insana siz denir. Sana bunu öğretmemişler mi dedi. Anlayan anladı artık orada. Seyirci zaten gülmeye, kırpmaya gitti artık yani. Geçen şimdi bir kız geldi yanıma. Dedi ki önemli olan dış görünüş değil iç güzellik dedi. Ben de gittim ona Uğur böceğini verdim. Baktı sevdi tabii, iç güzelliği güzel. Bir de gittim hamam böceği verdim. Korkarak gitti evine, ayakları götüne vura vura evine gitti. Madem iç güzelliğe önem veriyorsun, dış güzelliğe önem vermiyorsun. Niye el ayaklarını topuklara vura vura gittiğinde hamam böceğini sevmiyorsun da şeyi seviyorsun, Uğur böceğini seviyorsun? Şimdi böyle müdür bir anda herkes topladı, herkes topladı. Bütün sınıflar böyle ip gibi dizilmişiz işte. Bir de müdür diyor ki size buraya çağırmamın sebebi dedi. Ben düşündüm zaten arkadaşlarım arasında dedim kesin bizden yine para isteyecek dedim. Orada kim gülüyor, kim gülüyor görsen vardı ya.